Sosyal mesafe çizgilerle belirleniyor. Koronavirüs önlemleri kapsamında market, banka gibi kalabalığın yoğun olduğu mekanlarda sosyal mesafe çizgileri arttı sayın seyirciler. Uzmanlar sosyal mesafe kuralına özen gösterilmesinin hastalığın yayılmasını önleyeceği görüşünde.
Koronavirüse karşı alınabilecek önlemlerin başında sosyal mesafe geliyor. Hastalığın yayılmasını önlemek için en az bir metrelik mesafeyi korumak şart.
Grip de dahil olmak üzere bu hastalıkların tümünün e, ana bulaştırıcılık çapının bir metrelik mesafe olduğu kabul ediliyor. Hani bunun mantığı bu. Hani ben hastaysam bir metre çapım infekte olabilir. Sizin de benim bir metre çapımdan ötede durmanız bu bağlamda sizi koruyor.
Hastalıktan korunmak için sosyal mesafeye dikkat etmek gerekiyor. Özellikle yoğun kalabalığın yaşandığı market ve banka gibi yerlerde. İşte İzmir'de bu mekanların önüne yerleştirilen etiketler bu kurala uymayı kolaylaştırıyor.
Çoğunluk sosyal mesafe çizgilerine dikkat etmeye çalışıyor.
Mesafe neyse burada yazıyor zaten bir metre. Bir metre mesafe bana yeterli zaten. Herhalde yeter ki onu koyuyorlar. Ben de onu dinliyorum. Uyuyoruz yani onu.
Bulunduğumuz market gibi kalabalık ortamlarda sosyal mesafeyi korumaya dikkat ediyoruz.
Şu dönemde sosyal mesafeye dikkat etmek ve mümkün olduğu sürece dışarı çıkmamaya, özellikle altmış yaş üstünün dışarı çıkmamaya ama gençlerin de dışarıya çıkmama, özellikle çocuklar açısından da bu geçerli. Onlar da asemptomatik seyredip yayma açısından bir risk oluşturabiliyorlar.
Uzmanlar kurallara uyulduğu takdirde hastalıktan korunmanın mümkün olduğuna dikkat çekiyor.